Karaman'daki turumuza Karaman İli Damızlık Koyun, Keçi Yetiştiricileri Birliği Derneği'ne konuk olarak devam ediyoruz. Ve yanımızda da dernek başkanı Sayın Yücel Yaman var. Merhabalar Yücel Bey. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Yücel Yaman, bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. Aslen Konya Hadimliyim. doksan dört yılından beri Karaman'dayım. Hem ticaret yapıyorum hem de üreticilik yapıyorum. iki bin on yedi yılından beri de Karaman Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği'nin birlik başkanıyım.
Yücel Bey, bize kuruluş öykünüzden bahseder misiniz?
Benim ikinci dönemim. Ee, birlik iki bin yedi yılında kuruldu. iki bin on yedi yılının yirmi üç Nisan günü seçim yaptık. Ee, bize nasipmiş. Üreticilerimiz bizi tercih etti. iki bin on yediden beri görevdeyim. Üreticilerimizle zaten daha önceden de iç içeydik. Hala da iç içeyiz. Karaman'da beş tane halk elinde ıslah projemiz var. İkisi Anadolu Merinosu, ikisi Akkaraman, bir tanesi Kılgeçisi. beş projeyi hala yürütüyoruz. Süreç öyle devam ediyor.